Roket, füze ve mühimmat teknolojilerinde Türkiye'nin öncü firması ve dünya çapında bayrak taşıyıcısı olan Roketsan, İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İ D E F iki bin yirmi beşte son teknolojiye sahip altmışın üzerinde savunma sistemiyle yerini aldı. Roketsan, İ D E F'te yeni savunma sistemlerinin de lansmanını yaptı. Lansmana Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci katıldı. Roketsan İ D E F'e ilk kez sergilediği sistemlerin de arasında bulunduğu altmışın üzerinde savunma sistemiyle katılarak adeta gövde gösterisi yaptı.
three point seven five meters and a range exceeding one hundred nautical miles. Gökbuğra
Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
Bugün sizlerle paylaşacağımız ikinci ürünümüz yüz kilometrenin üzerinde menzile sahip olan farklı platformlardan atılma özelliğine sahip dolalan mühimmatımız Eren. Eren mühimmatımız özellikle farklı tipteki hava hedeflerine ve yer hedeflerine angaje olabilen çoklu özelliklere sahip bir dolalan mühimmat olarak hem insansız hava araçlarımızdan hem de diğer platformlarımızdan fırlatılacak. Eren platformu da, Eren silahı da özellikle bizim SİHA'larımızın savaş alanındaki gücüne güç katacak. Şimdi onun da videosunu sizlerle paylaşıyorum.
designed to engage low-speed aerial threats, armored and unarmored ground targets, and enemy personnel, Eren delivers advanced guidance, extended endurance, and a range exceeding one hundred kilometers, addressing a critical operational need in the modern battlefield. Kilometers, depending on release altitude and speed. This allows it to strike strategic targets without exposing the launch platform to enemy air defense threats. Measuring five meters in length and weighing nine hundred kilograms, three hundred E R will feature modular guidance systems and warhead types tailored to diverse target and profiles.
Değerli basın mensupları, yerlerinizi almanızı rica ediyoruz.
Evet, kıymetli davetliler. Bir sonraki ürünümüz aslında bugün sizlerle bana göre sol tarafta yer alan Şimşek iki platformumuzu paylaşmak istiyorum. Şimşek iki platformu kırk metreye yakın yüksekliğe sahip bir buçuk tonluk bir faydalı yükü yedi yüz kilometrenin üzerindeki bir yörüngeye taşıyacak olan iki kademe sıkı yakıt iki sisteminden oluşan gelişmiş bir uzay aracı. Bu araç da aslında ülkemizin uzay alanındaki çalışmaların en üst noktasında oluşturan teknolojilerden bir tanesini ifade ediyor. Şimdi sizlerle Şimşek'in videosunu paylaşmak istiyorum.
Developed with national capabilities. The new Block four version is equipped with a high explosive, fragmentation, and penetration effective warhead, delivering precision strike against air defense systems, command centers, military headquarters, and other critical strategic targets. Block four.
Açın. İşte bu. Evet. İşte bu. Buradan bütün dünyaya mesajdır. Türklerle barışta kalmak iyidir. Buradan bütün dünyaya mesajdır bu.
Evet, öncelikle Sayın Başkanımıza, Yönetim Kurulu Başkanımıza, Deniz Kuvvetleri Komutanımıza ve Roketsan Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum.
Beraber bakın Tayfun dört şu anda ekranda, ekranda olan füze Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi ve
Bir ülkenin caydırıcı olmasının temel şartlarından bir tanesi de roket ve füze sistemine sahip olması. Tabii ilk defa